Üçüncü günü geldik biz buraya. Uğraştık, çabaladık, ettik. Burada gördüğünüz gibi uğraştık hepimiz. Abisi falan vardı, kardeşleri vardı. Mücadele sarf ettik. Çıkarttık eşini, çocuğunu, amcamın kızı oluyor kendi. Götürdük, testini yap falan yaptırdık, defnettik. Ee, Mustafa abi bekledik, eniştemiz oluyor kendi. Daha çıkmadı, halen kayıp. Bulamıyoruz. Ya bütün her yere başvurduk, hastanelere, D N A örneğine kadar verdik. Daha sonuç çıkmadı yani.